Deniz Hocam, zirkonyumlar hakkında merak ettiklerimiz var. Ee, zirkonyum nedir, nasıl yapılır? Bize biraz bilgi verirseniz seviniriz.
Tabii ki. Zirkonyum aslında bizim e, diş protezi yaparken, yani köprüler, kaplamalar yaparken kullandığımız bir materyal. Bunun yanı sıra işte metal seramikler, E M X'ler, seramikler e, gibi daha da farklı materyallerimiz var. Zirkonyum da bunlardan bir tanesi. Son yıllarda da popüler olmasının sebebi hem estetiği hem de dayanıklılığı bulabiliyoruz. Yani iki önemli özelliği bu materyalde bulabiliyoruz. Estetik özellikleri ve dayanıklılık özellikleri oldukça son yıllarda geliştirilmiş durumda. O yüzden pek çok endikasyona, pek çok uygulama içerisinde zirkonyumları tercih edebiliyoruz.
Peki bize biraz dijitalden bahsedebilir misiniz, teknolojiden?
Dijital diş hekimliği teknolojileri evet son yıllarda çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve hepimizin hayatını kolaylaştırdı aslında. Hem hastalarımızın hem de biz uygulayıcı hekimlerin hayatını çok kolaylaştırdı. Şimdi e, protez yapım aşamalarına, zirkonyum aşamalarına da geldiğimizde önceden daha hamurları karıştırarak hastanın ağzına kaşıklarla uyguladığımız yöntemler varken şimdi sadece bir ağız içi tarayıcıyla adeta dişlerin üzerinde gezinerek sanki onların fotoğrafını çekiyormuş gibi ölçülerimizi alabiliyoruz. Bu çok büyük bir konfor. Özellikle örtüsü bulantısı olan hastalarımız için de konfor. Onun yanı sıra bu ağız içi tarayıcılar bize çok net ölçü verdiği için üretimden sonra gelen e, zirkonyum kaplamalarımız veya işte E M X restorasyonlarımız çok düzgün bir şekilde hasta ağzına adapte olmuş oluyor. Diş eti, diş uyumu e, çok güzel olan restorasyonlar ortaya çıkmış oluyor. Yani demek istediğim dijital diş hekimliği aslında birazcık da hataları da minimize etmiş oluyor. Bunun yanı sıra e, ölçümüzü aldık, sonra tasarım aşaması giriyor. Tasarım aşamasından sonra da üretim aşaması giriyor. Üretim aşamasında da e, zirkonyum materyali cihazlarda kazınarak e, diş üretimi yapılmış oluyor. E, bu şekilde iş akışı da daha hızlı bir şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Peki hocam bunlar ne kadar sürede oluyor? Bütün gün klinikte mi geçirmem gerekiyor yoksa birkaç günde bir gidip gelmem mi gerekir? Nasıl olacak?
Bunların üretimleri aslında dijital teknolojiler sayesinde oldukça hızlandı diyebilirim. Biz iki yöntemle uygulama yapıyoruz. Eğer full ağız bir restorasyon yapacaksak hastamızdan ölçülerimizi aldıktan sonra hastalarımızı geçici dişleriyle uğurluyoruz. Yaklaşık üç dört gün sonra asıl dişleri hazırlanmış ve takmaya hazır hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla bir haftadan bir kısa bir sürede full ağız restorasyonlar bitmiş oluyor. Yani full ağızdan kastım çok fazla üye sayısı içeren restorasyonlarda hazırlığımızı yaptıktan sonra restorasyonlarımızı bir haftadan kısa sürede bitirebiliyoruz. Ancak eğer bu tek üye, iki üye, üç üye gibi bir restorasyonsa ve hastamızın da vakti varsa e, kliniğimizde beklediği süreç içerisinde bitirip hastamıza bunu e, takabiliyoruz.
E, bu da yaklaşık toplam işlem süresi olarak kırk kırk beş dakika gibi bir zaman alıyor. Yani dişin preparasyonundan, e, başlangıcından ağza final takılışına kadar e, geçen süre yaklaşık kırk kırk beş dakika oluyor. Yani demek istediğim, dijital teknolojiler bizim için de hastamız için de çok büyük bir zaman avantajı yaratmış oluyor.
Hocam klinikte üretiliyor dediniz. Yani klinikte aynı zamanda diş mi yapılıyor? Onu o kısmı anlayamadım.
Evet, şimdi şöyle, öncelikle dedik ya hani ölçümüzü alıyoruz diye. E, ağız tarayıcıyla ölçü aldığımız için e, ölçümüz direkt olarak üzerinde çalışmaya hazır halde oluyor. Yani bir alçı, donma süresi vesaire olmadığı için direkt onu alıp bilgisayar ortamında üzerinde tasarım yapabiliyoruz. Tasarım yaptıktan sonra bizim kliniğimizde zirkonyumu, E M X'i üreten cihazlarımız var. Bu cihazlarda da bunların üretimlerini yapabiliyoruz. Sonrasında ise minik bir cila işlemi oluyor ve takmaya hazır hale geliyor. Dediğim gibi bunların toplam süresi en baştan hastanın ağzına yapıştırma süresine kadar yaklaşık kırk dakikalık bir zaman almış oluyor. Ee, gerçekten zamanı olmayan hastalarımız için, kısa süreli İstanbul'da bulunan kısa süreli kliniğimizi ziyaret eden hastalarımız için oldukça pratik bir uygulama olmuş oluyor.
Hocam bir saatte dişlerin yapılması harika. Yani bir öğle molasında bile geldiğimizde o zaman dişlerimizi yapıp hemen çıkabiliriz.
Evet, gerçekten bu uygulamalar, bu dijital diş hekimliği hepimizin hayatını kolaylaştırıyor. Eğer tek üye, iki üye, üç üye gibi böyle az sayıda bir restorasyonsa evet, bir aranızda gelip bunu yaptırabilirsiniz.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.